Ayrılan eşlerin çocuklarına kimin bakıp bakmayacağı konusu da yine günümüzde çok tartışılan bir konu. Eş kocasına sen bakacaksın, nafakasını sen vereceksin. O diyor ki hayır sen bakacaksın. Arada kalan çocuk oluyor, mağdur olan çocuk oluyor, itilen kakılan çocuk oluyor.
Bu önemli bir konu. Günümüzde insanların zaman zaman da ifade ediyoruz programlarda ve muhabbetlerimizde sağda solda. Aileler çok kısa zamanda parçalanıyorlar. Yani sağlam bir aile temeli atılmadığından dolayı insanlar birbirine katlanması zor oluyor. Katlanma zor olunca bu sefer bir bakıyorsunuz çocuk oluyor bir sene iki sene veya çocuk olmuyor. Çocuk olsun belki çocuk aileyi birbirine bağlar duygu ve düşüncesiyle birbiriyle imtizac edemeyen, birbiriyle uyum sağlayamayan kadın ve erkek belki çocukla bir bağ olur da birbirimize bağlar diye düşünüyorlar. Ve bir bakıyorsunuz ki yine anlaşamıyorlar. Tabii böyle çocuk oluyor ama yine anlaşamıyorlar. Eğer çocuk küçükse yedi yaşına kadar çocuklar annesinin yanında kalabilir. Annesinin yanında kalması lazım daha doğrusu. Anne bakımına. Baba tabii burada ne yapacak? Masraflarını karşılayacak. Ve ondan sonra baba tabii çocuğu alabilir yanına. Ondan sonra çocuğa baba bakar. Ufak çocuklara anne, çocuk büyüdüğü zaman babanın yanında kalabilir.